Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Abiler, ablalar ve her iki vasfı da bünyede bulunduranlar. Abi bir parfüm franchise'ı alacağım. Önerdiğim bir dolum parfüm markası var mı? Şöyle olursan zaten mevcut piyasada olanların hepsi minimum on yıldır piyasada. Yani dandik bir dolum parfüm firması piyasaya çıktığı zaman gerçekten dandikse tutunamıyor. Yani aklına şu an senin bildiklerin bütün markalar hepsi geçerli. Türk Telekom bayisi birkaç arkadaşım var o işi yapan. Demek ki kazandırıyor çünkü kendilerine ek başka işler de yapıyorlardı. Ama büyük sorumluluk hem firmaya karşı, yani Türk Telekom gibi kurumsal bir firmanın franchisingini almak çok büyük sorumluluk. Ee, ilk akla gelen en büyük üç sorumluluk şunlar. Bir, kurumsal bir firmanın bayisisin. Firmaya karşı sorumlulukların var. İki, kurumsal bir firmanın bayisisin. Müşteri seni o firma bayisi küçük esnaf olarak görmüyor. Birebir o firmanın kendisiymişin gibi görüyor. Müşteriye karşı bir, tür, bir sürü sorumlulukların oluşuyor. Üç, bir ekip çalıştırıyorsun artık. Yani minimum bir Türk Telekom bayisi franchise aldığın zaman vardiya sistemi şu bu, minimum beş tane personelin oluyor. Dolayısıyla artık ekip çalıştırdığın için personelinin yaptığı usulsüzlük veya hatalardan da sorumlusun. Ve aynı zamanda onlara karşı da sorumlulukların var. O yüzden ticari geçmişi, tecrübesi olmayanlar Türk Telekom gibi franchise'larla, bayiliklerle ticarete girerse muhtemelen biraz yara alabilirler. Yani daha küçük işlerle biraz tecrübe kazanmak lazım. Abicim herkes her şeyi yorum yapmak zorunda değil. Bak çok güzel bir sohbet yapasım var bu akşam. Herkese yetişmeye çalışacağım. Ama ve lakin hiç hani hayatında meyve görmeyen biri meyve salatasını tarif ettiği zaman benim ashabiyetim alevleniyor. Tamir kısmını da halletmen lazım diyor arkadaşımız. Abicim sen ne anlatıyorsun? Türk Telekom bayileri telefon mu tamir ediyor zannediyorsun sen?
Bir fikir beyanında bulunmak zorunda değilsin güzel kardeşim. Yani tabii ki bildiğim bir konu varsa artı bir şey katacaksam tabii ki katıl muhabbetimize. Ama Abdullah abi, sen çocuğun ebeveyni misin? Yoksa ebeveynin atadığı vekili misin? Çocuğa ana avrat sövmedik Abdullah Bey. Öğrensin ki zaten günümüzün sıkıntısı bu. Senin yaşın başın var ama sen de gurbette yaşadığın için unutmuşsun bu işleri. Hani o yaşı küçük dediğin kardeşe ben tavsiye verirken sana da bir iki tavsiye vereyim ben. Bizim eskiden mahalle kültürümüz vardı. Biz abilerimizden öğrenirdik yanlışı doğruyu. Şimdiki yeni neslin hatası bu. Aktarımlı bir kültür yok. Etik değerleri falan mahalle abilerinden, mahalleden öğrenemiyorlar. Çünkü mahalle kavramı bitti. Senin gibi abileri de olduğu sürece bu adamlar önce bugün bunu yapar, yarın başka şeylere kadar gidiyorlar işte. Bu adama ben anlamadığı şeyde fikir beyan etmesine yanlış olduğunu söylemeyeceğim. Okulda öğretmeni söylemeyecek. Söylerse velisi gelecek, öğretmeni dövecek. E bu adam nasıl adam olacak? Bu adam oturmasını kalkmasını nerede nasıl öğrenecek? Yo, ben seni yanlış anlamış olabilirim. Ben biraz gerizekalı bir adam olduğum için yanlış anlamam çok normal de sen beni doğru anlamış olman lazım. Benim yanlış anlamam zaten olası bir şey. yüz bin liraya devren kiralık var Türk Telekom. Ondan sordum. Yapsam mı işi? Ee, yüz bin liraya bitmez o iş. Ya muhtemelen o sadece dükkanı devreden adamın hava parasıdır. Çünkü o Türk Telekom bayisinin içinde hiçbir şey o adamın değil. Yani tahtadan masa falan onundur. Ama tahtadan masanın falan bir maddi değeri yok. Ne ikinci el alır onun tahta masasını ne de onun kendi işine yarar başka bir sektörde. Dolayısıyla o adam sana dükkandan çıkma bedeli olarak yüz bin lirayı istiyor. Çok ayrıntısını bilmiyorum. Türk Telekom'la ticaret yapmadım ama sen ekstra bir de Türk Telekom'un şartlarını maddi manevi karşılayacaksın. O sadece o dükkandan çıkacak olan adamın istediği para yüz bin lira hava parası. Hani ben bu dükkandan çıkacağım. Seni mal sahibinle tanıştırayım, dükkanı sana bırakayım parası.
E ne parası olacak kardeşim? yüz bin liraya adam sana ne verebilir ki Türk Telekom bayisinde? Ne, güvenlik sistemi, barkod sistem falan bunları mı bırakacak yüz bin liraya? Senin fatura ödemen için, insanlara T L yüklemen için, bu gibi şeyler için zaten Türk Telekom'a depozito adı altında bir bakiye yüklemen gerekecek. Yani Türk Telekom'un şartları bir milyona kadar gider. O adamın orada bir şeyi yok, dediğim gibi tahtadan masası varsa vardır. İki tane sandalyesi vardır, iki tane tahtadan masası vardır. Geri kalan hiçbir şey o adama ait değil zaten. Yani cihazı mı yazı varsa onları mı bırakacak yüz bin lirayı sana? Bugün ne yazık ki yeni çıkan dört tane telefon yüz bin lira yapıyor zaten. O yüz bin lira adam hava parası istiyor. Ben çıkacağım bu dükkandan. Veren olursa yüz bin lirayı mal sahibinle tanıştırırım. Dükkanı ona bırakırım. Boş dükkanı. Az sermaye ile yapılacak güzel bir iş. Vallahi dostum, az sermaye ile yapılacak güzel bir iş. Bu kadar basit, hemen bir cümleyle iki cümleyle tarifi olsa kimse maaşlı işe gitmez. Hadi asgari ücreti geçtim de otuz bin liraya da kimse, asgari ücret üstüne de kimse gidip el alemin işinde çalışmaya gitmez. Yani bu çıkış yolunu sen kendi yeteneklerinle bulacaksın. Bir de yani sermayesiz iş birebir yetenekle bağlantılı. Yeteneği olmayan adam sermayeyle bir şekilde kendine iş kurmaya çalışıyor. Bu gece bu arka fondaki alengirli ışıklı <laughs> fonumuz hiç uymadı konsepte. Sakinlik yayını. Onu bir iptal edelim abi biz oradan. Çok göz alıyor kardeşim bu gece. Ha, böyle daha iyi. Bu kameram benim bir de çok yukarı bakıyor da. Daha aşağı baktıramıyorum ben onu. İşte sermaye yoksa abim, ya sermayeni büyütmek için çaba göstereceksin ya da yeteneklerini.
Bu akşam hava bir tık önceki akşamlara göre soğuk. Yelek falan giydik. Sonumuz hayır olsun. Mevsimler de harbiden şaşırdı. Çok klasik olacak ama gündüz yaz ayı yaşıyoruz. Gerçi akşamları da öyle kış ayı o kadar da yani ocakta daha soğuk olması lazım. Gündüz sıcağa alıştığımız için soğuk geliyor herhalde. Bu gece ben bir tık üşüdüm yayına girmeden önce. Bir de biraz erken gelmişiz bak. Saat daha yirmi üç otuz altı.